Bugün sizlerle Minecraft P'yi nasıl ücretsiz olarak yükleneceğini göstereceğim. Android Oyun Kulüp Minecraft yazıyorsunuz bu şekilde. Herhangi bir şey, yani her şeyi yapacağım çünkü bir şey indireceğim. İstediğiniz şeyi indirebilirsiniz. Ben 13.1'i indireceğim. Sonra 14.0'ı yine yükledim. Şimdi göstermek amaçlı yüklüyorum. Ve yüklen bakalım. Yüklendikten sonra böyle bir şey altı alta. Bak şu resimden sonra bu çıkması lazım. Bir kere tıklıyoruz ve bunun çıkması lazım. Bu çıktıktan sonra şurada 10 saniye falan 9 8 onun bitmesini bekliyorsunuz. Aslında kolay aslında yüklenmesi ama ben yine de göstereyim bilmeyenler için. Evet, yüklendi. Tamam diyorsunuz. İndiriliyor. Bu birazdan inecek. 4, 6. Tamam, bu inene kadar biz çıkalım. Şu, dur. Video durmasın ha. Şimdi bu yüklensin. Bu arada Minecraft'ın silinmesi gerek yani herhangi bir sorun inmesi lazım. 33. Bu da olana kadar bekleyelim. Ben dolunca mı açsam videoyu? Bekle bir bakalım. Kaç olmuş tam yok. Ben hemen yüklenince videoyu başlatacağım. Hemen gelirim. Evet, geldim, neredeyse yüklendi. Şimdi bunu 100 olmasını bekleyelim. 98, 100. 100 olduktan sonra indirme tamamlandı. Buna tıklıyoruz güzel bir şekilde ve kur diyoruz. Bu kadar basit indirmesi. Ondan sonra gelin herhangi bir oyun oynayın, ne yaparsanız yapın, umurumda değil. <laughs> Neyse. Aç diyorsunuz veya tamam. Ben aç diyorum. Ve bu şekilde Minecraft'a giriliyor. Böyle herhangi bir şeye girebiliyorsunuz. Çık, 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 çık. Adam ol. Şimdi böyle benim bayağı şeyim var. Böyle herhangi bir oyuna girebilirsiniz. Böyle oynayabilirsiniz. Kendiniz server kurabilirsiniz. Hemen kurayım. Bakın, Nev Survivor ismini yazabilirsiniz oradan. Böyle bu şekilde. Böyle. Böyle buton filan her şey var. Yani bu şekilde oynayabilirsiniz. Güzel. Bu videonun da bir sonuna geldik. Minecraft'ın nasıl indirileceğini gösterdim bu videoda. Kısa bir video oldu. Özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Bu videonun da bir sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.